Evet değerli konuklar, sırada 86 numarayla 1720 yılında ünlü heykeltıraş Johann Elliot'ın tasarlamış olduğu Mason B porselen var. Açılışımızı 500 dolardan yapıyoruz. Bu kıymetli porselen için 500 dolar veren var mı? Evet, evet 500 geldi. Arttıran yok mu? 550. Evet, evet 550 var mı arttıran? Bu kıymetli porselen için arttıran yok mu?
Çok güzel parça.
Evet bakıyorum 1000 geldi.
Ateş.
1000 geldi. Evet. Evet efendim.
Senin için fesat.
1250 görüyorum. Evet 1250 geldi.
Porselene söyledim ben.
Evet.
Nazlı senin kafanda kırsın o porseleni de.
1750. Evet 1750 geldi. Bu kıymetli porselen için arttıran yok mu efendim? 2000 dolar geldi. Evet 2000 dolar geldi. Var mı arttıran? Evet.
2500.
2500 geldi.
3000.
3000 geldi. Evet 3000 dolar. Bu kıymetli porselen için 3000 dolar.
Tüküreyim ben böyle işe ya.
Var mı arttıran?
Aga yemin ediyorum şunun aynısı kapalı çarşıda 33 lira ya.
Satıyorum. Var mı arttıran? Bu kıymetli porselen için arttırma yapacak olan yok mu?
Tarihi eser bu Mücahit.
Ya bırak eylem.
3000 dolar.
Çalıntı değil mi bunlar?
Satıyorum. Satıyorum.
Dümenciler hem çalıyorlar hem burada böyle artistik hareketler.
3000 dolara satıyorum.
Bak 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 şu mezatçının havalara bak, havalara bak.
3250 geldi. Evet. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. 4000. Evet 4000 dolar geldi beyefendiden.
Elinde de tokmak kendini ağır ceza hakimi zannediyor. Seni sık tövbe tövbe hasbinallah ya.
Var mı arttıran? 4000 dolar. Satıyorum.
Sen de haklısın.
Satıyorum.
4500.
4500 geldi. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. 4500 dolara bu değerli nadide eser beyefendinin oldu. Tebrikler beyefendi.
Şunu gidip halledeyim ben. Bekle burada.
Evet değerli konuklar. Şimdi sıra 87 numaralı eserimizde. 87 8.
Sağa sola bakma, önüne bak.
yüzyıldan kalma nadide bir heykel.
Geliyorum.
Bu eser için açılışımızı 1500 dolardan yapacağız.
Gözlük kızın önünde.
Var mı arttıran?
Hadi Karabatak.
Evet efendim 1500 geldi.
Bir de biz görek şu Karabatak'a bakayım.
Arttıran yok mu? Arttıran yok mu? 2000 geldi.
Karabatak sahnelere geri döner.
Var mı arttıran? Satıyorum.
Gözüm üzerinde abartma fazla.
Satıyorum. Evet bu nadide eseri 2000 dolara satıyorum.
Artık görevine gerektirirse eylemcim.
Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Evet 2250 geldi. Var mı arttıran? Satıyorum. Var mı arttıran?
Selam.
Arttıran yok mu?
Birine benzettiniz sanırım.
Evet efendim. Bu değerli eser için
Kime benzettim, kime benzettim, kime benzettim?
Evet efendim. Arkalardan görüyorum.
Buldum. Bir sonraki sevgilim.
3000 dolar geldi. 3000 dolardayız. Evet efendim.
Bir sonraki gününüzün olmasını istiyorsanız hemen gitmelisiniz bence.
Var mı arttıran? Arttıran yok mu efendim?
Sevgilim gelmek üzeredir. Bu sizin için çok tehlikeli.
Satıyorum. Satıyorum.
Ben
Evet efendim, 3250 dolar.
Bunun için buradayım.
Anlamadım.
Yardım çığlığı.
3250 dolardayız. Değerli eser için acaba olan yok.
Onu duydum. O yüzden buraya geldim.
Evet efendim.
Ne diyorsun sen be?
Bakıyorum.
Mutsuz bir kadını 50 metreden tanırım.
500 dolar verdi. Evet efendim. 3500 dolar.
Dudağındaki kırmızı ruj.
Yok mu arttıran?
Yarısını odadan çıkmadan önce silmişsin.
Evet efendim. Yok mu arttıran?
Çünkü dikkat çekmeni istemedi.
Bu değerli eser için 3500'ün üzerinde verecek olan yok mu? 4000. Evet efendim. 4000 dolar.
Göğüs dekoltendeki son düğme kapalı.
4000 dolar.
Ama odadan çıkmadan önce açıktı.
4000 dolardayız.
Ki açıkken ne kadar güzel olduğunu tahmin edebiliyorum.
Arttıran yok mu?
Ama gel gör ki senin bıyıklı palamut buna da izin vermedi.
Beyefendi gördüm. Beyefendi 4500 dolar.
Ondan sonra odada ağlamaya başladın.
Evet.
Makyajın aktı, rimellerin aktı.
4500 dolar. Yok mu arttıran?
Allah'tan gözlerin çok güzel.
Evet efendim. Arkadaşlar.
Hayatımda hiç böyle güzel gözleri olan birini görmemiştim.
Hanımefendi 5000 dolar teklif etti. 5000 dolar. Evet efendim. Yok mu arttıran?
Sonra kavga etmeye başladınız ve sen buraya gelmek istemedin.
5000 dolar. 5000 dolara satacağım.
Ve işin sonunda gel gör ki senin hıyar sana ne yaptı.
5000 dolar. 5000 dolara satıyorum. Satıyorum efendim. Saat 5500 gördüm.
Git buradan.
Evet efendim. 5500 dolardayım.
Behram yok. Saatimiz hızlı olman lazım.
Yok mu arttıran? 5750 dolar gördüm hanımefendiden. Evet efendim. Hanımefendiye satıyorum.
Behram geldi. Uza hemen.
Yok mu arttıran?
Hı. Şimdi olaya gel.
Satıyorum. Satıyorum. Hanımefendiye sat. 6000. Evet, 6000 dolar geldi. Beyefendiden bu nadide eser için 6000 dolar geldi. Yok mu efendim arttıran? Arttıran yok mu? 6250 dolar görüyorum hanımefendiden. Evet, beyefendiden 6500 geldi. Bu değerli eser için arttıran yok mu? Evet, görüyorum. 6750 dolar. 6750'deyiz efendim. Evet.
Kim bu adam?
Yok mu? 6750 dolar. 6750'ye satıyorum. Evet, 7000'i gördüm. 7000'i gördük efendim. 7000 dolar.
Biraz önce aldığınız eser. Tam ben alacaktım.
Değerli eserleri 18.
Size kısmetmiş.
yüzyıldan kalma bu eser için arttıran yok.
Size bir teklifte bulunmaya geldim.
Evet efendim, 7000
Porselen merakınız mı var?
7500 geldi. Evet efendim. Evet, beyefendiden 8000 gördüm.
Evet.
8000 geldi. Evet efendim.
Sadece en güzellerine.
Var mı arttıran? Var mı arttıran efendim? Satıyorum. Var mı arttıran? Satıyorum.
Ben benim olanı paylaşmam.
Satıyorum. Hanımefendiden 8000.
Dur, sakin. Sakin.
8150 dolardayız. Var mı arttıran? Var mı arttıran?
Porselenim kıymetlidir.
8. yüzyılın bu değerli arttıran yoksa satacağım.
Şimdi yürü, git buradan.
Satıyorum. Satıyorum. Var mı arttıran?
Dikkat et de elinde kırılmasın.
Satıyorum. 8500 geldi.
Parçalar her yerine.
Bu değerli eseri dolara beyefendiye satıyorum.
Üstün başın kan olur ondan sonra. Yazık olur sana.
Yok mu arttıran? Satıyorum. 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 Sattım efendim.
Yürü. Yürü, seninle sonra konuşacağız.
Evet efendim. Bu değerli eser beyefendidir. Şimdi sıradaki Eserimize geçeceğiz. Buyurun efendim.
Gözlüğü değiştirebildiniz mi?
Hakaret sayarım.
Güzel.
Evet değerli dostlar.
Tamam mıyız?
Çıkabiliriz.
90 numarada Osmanlı dönemine ait bir eser var. 1519 tarihli Dımışki Osmanlı kılıcı. Efsanelere göre tek vuruşta rakibin kılıcını ve kalkanını, hatta kılıcın üzerine bırakılan ipek bir mendili tek hamleyle ikiye bölebiliyor.
Ana!
Dımışki kılıçlar bu şöhretlerini büyük ölçüde Osmanlı İmparatorluğu'nun Orta Doğu'ya yaptığı seferlere borçludur. Tanrı'nın icadı denen hem sert hem esnek bu Türk kılıcına 20.000 teklif var. Evet, var mı arttıran? 1519 tarihli bu Osmanlı kılıcı çok daha fazlasını hak ediyor. Var mı arttıran? 30 bin. 30 bin var. Evet. 40 bin. 40 bin. Evet, devam ediyor. 50 bin.
Hadi oğlum yürüsene.
60 bin geldi. Evet.
100.000!
100 bin geldi. Evet. Beyefendiden tam 100 bin geldi. Evet. Arkadaki beyefendi 100 bin dedi. Var mı arttıran? Evet efendim. 100 bin geldi.
Keşanlı.
Arkadaki beyefendi 100 bin verdi.
Ne yaptın oğlum sen şimdi?
Var mı arttıran?
Ecdadımın kılıcını aldım. Ne yapsaydım?
Ne oluyor orada?
Var mı arttıran efendim?
Mücahit Osmanlı kılıcına 100.000 verdi de onu bekliyoruz.
Evet efendim. 100 bin geldi. 100 bine satacağım.
Ne?
Şaka yaptım falan desin bari.
Hemen hemen kaçın oradan abi, hemen kaçın.
Bu değerli kılıç için 100 bin. Satıyorum. Var mı arttıran?
Şimdi ne yapacağız Mücahit Efendi?
1519 tarihli bu Osmanlı kılıcı gerçekten çok daha fazlasını hak ediyor.
Korkulu rüyası dedi. Osmanlı kılıcı dedi. Ben o yadigarı burada bırakmam aga.
Var mı arttıran efendim?
Ne kadarsa o kadar öder alırız ya.
Evet efendim. Dımışki Osmanlı kılıcına 100 bin geldi.
Mücahit 100.000 dedin.
Var mı arttıran? 100 bine satıyorum efendim. Var mı arttıran?
100.000 TL değil.
Arttıran var mı? Bu değerli kılıç 100 bine gidiyor
100.000 dolar.
Az bile söylemişim.
efendim. 100 bine satıyorum.
Arttırabiliyor muyum? Dur arttırayım. Nasıl oluyor o işler? Dur biraz daha arttırayım onu ben ya.
Evet efendim. 100 bine satıyorum. Var mı arttıran?
Mücahit kendine gel, ne yapıyorsun oğlum?
Evet, var mı arttıran? 100 bine satıyorum.
O değil de. Dolar kaç oldu bugün?
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Mücahit yürü.
Dımışki kılıcını 100 bine satıyorum.
Başka teklif veren de yok ya.
Ya tamam sakin olun ya. <laughs> Allah Allah. Gerekirse satarım Kelkit'te 2 dönüm arazi alırım. Hayır nedir yani bu kadar büyüttünüz anlamadım ki. <laughs>
Leyla yürü kaçalım maçalım bir şey yapalım buradan hadi.
Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Sat.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ortadaki beyefendiden tam 110 bin dolar geldi. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum.
200 mü?
110 bin dolara ortadaki beyefendiye Dımışki kılıcını satıyorum. Satıyorum. Sattım. Evet efendim.
Müthiş parça, hayırlı olsun.
Beyefendiye hayırlı olsun. Tam 110 bin dolara bu değerli kılıç sizindir beyefendi.
Benim adım Keşanlıysa ben o kılıcı yar etmem aga. Ben o kılıcı yar etmem aga. Ben Keşanlıysam yar etmem o kılıcı.
Heh, geliyorlar.
Allah'ım yarabbim ya. Ya niye böyle yapıyorsun ya? Ya gördün mü ağzını kapatmasam 200 bin diyecekti ya. Ya arttırıyorsun bari 10-10 arttır. Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
Ben düz adamım aga. Uğraşamam küsurat falan. Hem sen ne karışıyorsun ya? Ecdadımın gül gibi kılıcı gitti.
Abicim, elimizde kalsaydı ne yapacaktık? Hayır, o kadar parayı nasıl verecektik?
Kaçakçı dümencilere Keşanlı kuru uygulardık aga. Benim gözümde 100 bin dolar 3 kuruş etmiyor. Verirdik bunlara 10 kuruş, üstü de kalsın derdik. Alır çıkardık ecdadımın kılıcını ya. Bu kadar basit. Allah Allah.
Benim güzel abim, benim gönlü temiz abim. Öyle olmuyor o işler işte.
Arkadaşlar, sinyal sabit. Behram odaya çıktı. Ne yapıyoruz?
Biz de bu gece buradayız. Sinyal hareketlendiği an düşeceğiz peşlerine.
Yani var ya. Bravo ya, yemin ediyorum bravo.
Lan! Vay dümenciler vay.
Ne oldu abi?
Oğlum bugün satılan dımışki kılıcı var ya.
Bitmedi mi daha abi konu ya?
Ulan bu kılıcı dümenciler zamanında bizim müzemizden çalmışlar. Şunlara bak ya. Lan bugün az daha bizim olanı bizden çalıp bir de bize geri satacaklardı. Bak sen bak. E ben bunun hesabını sormaz mıyım?
Abi, bak sen bir delilik yapmayacaksın değil mi yine?
Kim? Ben.
He.
Çaylakım. Ben öyle biri miyim? Uyu hadi uyu. Uyu sen.
Söz ver abi. İyi tamam öyle olsun.
Sinyal sabit. Adam hala odada.
Gözlüğü almadan çıkmış olabilir mi?
Yok. Burası da temiz.
İyi, kazandın. Tamam, şu adamı bulalım da.
O da biraz uzaktı. Orada 2 dakika kaybettim. Yoksa kemiksiz 3 dakikaydı. Bir dakikaya da üstümü değiştirdim.
Helal olsun be abi.
Değil mi? Nasıl becerdim lan?
Komutanım. Behram izini kaybettirmişti ama bulduk yerini. Marmara'daki çelik fabrikasına gidiyormuş. Daha yeni çıkmış. Biz de şimdi çıkıyoruz peşinden.
Tamamdır Fethi. Acele edin. Ben önden mekanı inceletiyorum.
Anlaşıldı.
Keşanlı nerede? Oğlum Allah seni nasıl biliyor söyle yapsın. Manyak mısın lan sen?
Abi hani söz vermiştin? Ne yaptın sen ya?
Atamın yadigarını geri aldım. Hiç zorlanmadım. Birazcık hırpaladım arkadaşı, o da geri verdi. Hadi atlayın hadi.
Geçin arabaya geçin. Hastasın oğlum sen. Ver bak.
Ne oluyor lan?
Kim bunlar?
Ne oluyor lan?
Kim bunlar?
İyi misin komutanım?
İyiyim iyiyim, sıyırdı.
Komutanım, Behram hala burada.
İyi. En azından siyah alışveriş hala yapılmamış.
Kaçmazsa tabii.
İzin vermemeliyiz. Saralım etrafını.
Tamamdır.
3 deyince. 3.
Gelin lan gelin. Siz hepiniz ben tek.
Bu iş iyi olmadı. Şimdi siz kaşındınız.
Nerede lan bu?
Bana mı baktınız beyler? Şuraya bak. Ey kurban olduğum be.
Çök.
Ver ellerini ver.
Lan ben sana dikkat et. Üstüne başına kan bulaşır demedim mi? He? Bak. Kan bulaştı. Gördün mü?
Keşanlı komutanım nerede?
O mu? En son kılıç kalkan oynuyordu ya. Ben bu timden değil miyim ya? He? Ben bu timden değil miyim arkadaş? Ben başka bir yerde mi savaşıyorum ya? Ben başka bir ilde mi çatışıyorum? He? Yanınızdayım lan, yanınızda. Şuracıktayım ya. Dibinizde bak, şuracıktayım ya. Biriniz de gelip demiyor ki kardeşim iyi misin, öldün mü, kaldın mı, mermin mi bitti, ne haldesin diye. Tarihi eserle adam öldürttünüz lan bana.
Kılıç nasıl abi?
Kurban olduğum canavar ya, canavar.
Hadi millet. Şu Behram'ı bir yere götürelim.
Kalk ayağa. Kalk! Zibidi. Yürü!
Ben de buraları hallettireyim.